Üç gündür o pozisyonda duruyordu ama hareket etmeye cesaret edemiyordu. Çünkü bir patlamış mısır mayınına basıyordu. Herhangi bir hareket tıpkı arkadaşının başına geldiği gibi onu da paramparça edecekti. Patlama sonucu bacaklarını kaybeden arkadaşına bakan Jack, kanamasının durdurulmaması halinde yakın zamanda kan kaybından öleceğini anladı. Jack ayağını kaldırıp ona yardım etmeyi düşündü ama arkadaşı kanaması dursa bile o ıssız çölde uzun süre hayatta kalamayacağına inanıyordu. Bir yük olmamak için arkadaşı kendi hayatına son verdi. Bunu gören Jack yıkıldı. Çaresizce çığlık atmaya başladı ama hayatta kalması gerektiğini biliyordu. Bir süre sonra duyguları yavaş yavaş sakinleşti. Dikkatlice eğildi, yere diz çöktü, küçük bir bıçak çıkardı ve mayını çıkarmaya çalıştı ama denedikten sonra çok derinde olduğunu gördü. Bu yöntem işe yaramayacaktı. Etrafına baktı ve arkadaşının çantasındaki telsizi hatırladı. Ayakkabı bağcığını çıkarıp bir baltaya bağladı ve telsizi getirmeye çalışarak fırlattı. Ancak çekerken neredeyse düşüyordu. Şans eseri nefesini tuttu, dengesini sağladı ve çantayı yavaş yavaş kendine doğru çekti. Telsizin hala biraz şarjı olduğunu görünce Jack hemen üssü arayarak yardım istedi. Ama gelen cevap şöyle oldu. Büyük bir kum fırtınası yaklaşıyor. En erken elli iki saat sonra gelebiliriz. Jack pırıl pırıl gökyüzüne baktı ve söylenen hiçbir şeye inanmadı. Hızlı bir kurtarma için yalvarırken telsiz aniden kapandı. Jack'in enerjisini saklamak ve beklemekten başka seçeneği yoktu. O anda rüzgar şiddetli esmeye başladı. Jack başını kaldırdı ve şoke oldu. Devasa bir kum fırtınası ona doğru geliyordu. Kaçmayı seçmedi. Çantasından sargı bezleri çıkardı. Burnuna ve ağzına taktı. Kuma bir sopa sapladı ve bir tripod gibi kendine tutundu. Burnu kumla dolmasına rağmen hareket etmedi. Çünkü karısı onu evde bekliyordu. Orada ölmek istemiyordu. Kısa süre sonra büyük fırtına ortadan kayboldu. Havanın düzeldiğini gören Jack sargı bezlerini çıkardı. Etrafına baktı ve arkadaşının rüzgarla birlikte kendi ayaklarına kadar sürüklendiğini gördü. Belki pilleri vardır diye düşündü. Bu yüzden onu sürükledi ve telsizi tekrar kullanma umuduyla onları aradı. Ama baktığında telsizin on metre uzakta olduğunu gördü. Üzüntü duysa da yapabileceği başka bir şey yoktu. Geriye kalan tek şey kurtarmayı beklemekti. Ama yaz sıcağı kısa sürede onu umutsuzluğa düşürdü. Son damla suyunu içti. Jack birinin onu kurtarması umuduyla yüksek sesle bağırdı. Ama ne kadar bağırsa da kimse gelmedi. Yine de çabası sayesinde geceye kadar hayatta kalmayı başardı.